Sorumuza devam edelim. Evet. E, Rodrige'ye de bakmış olduk. E, şey vardı. Halk Bankası soran vardı. Halk Bankası'na bir bakalım mı? Halk Bankası. Hemen ona bir bakalım da çıksın aradan o da. Ne demişler? Armada. Oldu mu? on beş günü geçti mi Armada? Bakarız. Sizin sorduğunuz çoğu hisseye ben çalışma yaptım yalnız. Oylum bekliyoruz hocam demiş. Tamam, oyluma da bakarız. Arkadaşlar Halk Bankası'na güzel bir çıkış yapacak dedik. altı elli dedik ama yapamadı. Orada kötü oldu ama güzel de e, yükseliş yaptı. Söylediğimiz yerden döndü arkadaşlar. Dönecekti bu hisse. Gidici, gideri vardı. İleride gidebilir mi? İleride gidebilir. İleride gidebileceği yerleri var ama şu anda mevcut endekse göre bunun e, arkadaşlar zaten bankalar ucuz. Ucuz, biraz daha ucuz diyebilir. O olur yani. Halk Bankası zaten e, buralar işte beş liraları filan bunun dibiydi zaten. E, sıkıntı yok. Yine beş gelirse beş liralara gelir yani. Ne olacak? Kötü seviyeler oralar. Yani Halk Bankası'nın arkadaşlar şurada direnci var. altı elli. altı elli. Ee, ama Halk Bankası biliyorsunuz biraz endeksten bağımsız takılıyor. Ben yukarıda altı ellisi vardı. Daha önceden yazmıştım zaten. O var. Bakalım hatta. Bandını söyleyeyim de size. İyisini kötüsünü bilin. Aşağıda da beş liraları falan vardı herhalde bunun. Bir bakalım. Evet. En son çalışma. dört doksan beşi var. Yukarıda beş kırk beş, beş yetmiş beş ve altı ellisi var demişti zaten. Bakın altı ellisi varmış arkadaşlar. Gördünüz mü? Aynı bunun çalışması devam ediyor. Aşağıda dört doksana kadar var. Yukarıda altı elliye kadar gidebileceği seviyesi var. Şimdilik bunlar. Bu endekste bunlar. Endeks iyi olursa, bir şeyler değişirse yakın zamanda tekrar bakarız. Bunlar bu hareketleri yapabilir. Ee, şimdi performansı ne görünüyor ona bir bakalım. Yüz endeksine göre ben bir kıyaslayacağım. Evet, performansı e, çok hoş görünmedi ama hoş görünmedi. Aşağının önlemi alınsa fena olmaz. Burada çok güzel verilecekmiş aslında. Evet. E, beş lira ve dört doksan lira e, önlem alınsa fena olmaz arkadaşlar. Ya buralardan tepki alımı yapabilir. En yakın zaten e, şurası görünüyor. Bir saniye. yüzde beş, yüzde dört diyor. Kırarsa altına bir desteği daha var. yüzde on galiba orası da. İşte mevcut fiyatından çıkartırsan işte beş lira mı oluyor? yüzde on çıkartsan dört doksan olur. beş lira, yüzde beş ve yüzde onda kötü yerleri var bunun. Oralardan yine tepki alımı yapar bu. Evet. Yani o. Başka bir şey yok. Ee, yüzde beş beş lira bak. yüzde on da e, dört doksan olmasa da dört seksen olurmuş yani. dört seksen diyelim oraya biz. dört seksen. Yukarıya da bakalım. dört doksanı dört seksen yaptım. beş ve dört seksen. Ee, yukarıya da bakalım. Yukarıda da arkadaşlar zaten bakılmıştı buna. Yukarıda şurası var bakın. Şimdi aşağıda e, şu dört seksenden bahsettik ya, dört seksen şuraya denk geliyor. Yani şöyle bir bandı var aslında. Nasıl göstereyim size? Şöyle. Şurası dört seksen. Ee, burada bunun da şu şekilde olduğunu düşünün. Şimdilik bu bantta. Ee, kaç burası? altı. Kırması halinde şu var arkadaşlar bakın. Onu nasıl çizelim? Şöyle çizebiliriz aslında. Kırması halinde şurada bir trendi var. Burada altı ellileri var. altı altmışları şu. Belki biraz fazla olabilir. Ona bir şey diyemem. altı yetmişte olabilir. altı yetmiş. altı yetmiş diyebiliriz buna. Yukarıda altı yetmişe kadar var. Yani altı yetmiş. Ee, o altı elliye altı yetmiş yapalım biz. Şunu silelim. Evet. altı yetmiş. Yani bu hissenin trendi arkadaşlar altı yetmiş ile dört seksene kadar. Yani en kötüsü dört seksen, en iyisi altı yetmiş şimdilik. Şimdilik bunlar. beş ve dört sekseni var. Önlem alırsınız. beşten döner, dört seksenden döner, bir şey diyemem. Ee, ama yukarıda da görebileceği rakamlar belli. beş yetmiş beş var. Ee, altı onu var. En fazla da altı yetmişi var görünüyor. beş yetmiş beş var zaten. altı onu da varmış burada. altı onu da yazalım. beş kırk beşi de var. Buralar direnç seviyeleri arkadaşlar. Takılıp buralardan aşağı gelmesin. Dikkat, dikkat edin. Zaten aşağı zayıf görünüyor. Bir beş lirayı görecek. Görürse döndüğü yerden yukarı gider zaten. Evet. E, rakamlar belli. Geçiyorum bu hisseye de. Hemen şurada beş kırk beş, beş ellide de direnci var. Bakın beş kırk beş, beş yetmiş beş, altı on ve altı yetmiş var yukarıda şimdilik. Aşağıda da beş ve dört sekseni var. Bilginiz olsun. Geçtim bu hisseye de sıradaki hisseden devam edelim. Evet. Durum bu. Durum bu. E, hemen farklı bir hisseden hızlı hızlı devam edelim arkadaşlar. Hızlı hızlı devam edelim. E, bir tane hisse alayım. Bir